Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Umarım herkes mutlu ve iyidir. Evet, Cenk Yazma'nın şahane son çıkan yazmalarından bir yazmayla bugünkü videomla karşınızdayım. Yazmamı önce bir görelim. Çok beğendiğiniz yazma içinde manolyalar var. Harika. İster sokakta, ister evde. Nerede isterseniz başörtü olarak kullanabilirsiniz. Bu güzel yazmaya beğenebileceğiniz hem sade, hem güzel, hem yakışan yazmayı tamamlayan borulu bir örnek çalıştım. Örneğimi altın başak ipliklerle çalıştım her zaman olduğu gibi. Zürafamı yazmamın da zemininde ve içindeki desene de uygun olan 404 numaralı pudra gül pembe ile çalıştım. Biraz yaklaştıralım. Evet, pudra gül pembe. Ara çimleri süslemeler dediğimiz 46 numara koyu somon ile çalıştım. Çiçek köklerimde koyu kırmızıyı kullandım. Şahane bir kırmızı. 328 numara. Çiçeklerimi 970 koyu gül kurusu ile çalıştım. Mürdüme de yakın. Oyamızı görelim. Evet, bu oyamın Reels videosu Cenk Yazma Instagram'da mevcut. Şu an çok izlenen oyalarımız arasında. Beğendik mi? Rokoko tohumlu. Yazmanın da kendisinde var. Bakın. Yeşil konulmaz bu yazmaya. İçindeki mevcut renklerden sade bir oya yapılır. Yeterlidir arkadaşlar. Evet, bakın nasıl aldı içine. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Ama geçmeden önce videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ve sağ üst köşede zil butonu var. Oraya dokunup tüm videoları işaretlerseniz, seçeneğini işaretlerseniz videolarımızdan ilk önce siz haberdar olursunuz. Oyalarımı tamamen doğaçlama çalışıyorum. Yazmamın içinde ne varsa yakıştırmaya çalışıyorum.
Dolayısıyla çoğunlukla hiçbir yerde göremeyeceğiniz kolay ama yakışan oyalardır. Sizlere yeniyi sunmak her zaman tercihimdir. Ve videonun sonunda da arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ve videonuzu da iğne oyası gruplarınızda ya da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok da mutlu oluruz. Beğenmeyi de unutmayalım ama. Şimdi videomuzun yapım aşamasına geçebiliriz. Buyurun. Altı yapraklı, <coughs> özür dilerim, Rococo tohumlu, rokokomuz 18 sarımlı, şöyle küçük kökü olan 6 gözenekle başlayacaksınız. 3 sıra döneceksiniz. Sonra her gözeneğe 2 ile başlayan, 3'e kadar arttırılan, 2 de biten 6 yaprak dizeceksiniz her gözeneğe. Ve içine de rokoko tohum bilmeyen arkadaşlarımıza örnek çalışma olsun diye böyle güzel bir tohum çalıştım. Aslında borulu çiçeklere rokoko tohum yapılmaz ama kökümüz kısa olduğu için ve yazmamızın içerisinde de yuvarlak ortalar olduğu için gördüğünüz üzere bunu yapmak istedim. Şimdi başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Tutuşumuz böyle. Biraz uzun bırakın dikmek için. Ve iğneyi iplik katlarını almadan iki ipliği de iğnenin üzerine alıp ilk atışımızı yapıyoruz. Bu halkaya 6 zürafa dizeceğiz. Bu bizim şişe örgüde şişe dizdiğimiz gözenekler gibi düşünün. Bunu da şiş gibi düşünün. 3, 4, 5 ve 6.
Şimdi ipliğin burasından tutuyoruz. Bu iğnenin ipliği. Tutalım. Çekelim. Bir araya gelsin kirpikler. Sonra sağdan sola kirpikler kendimize doğru yatacak. Ve ilk gözenekle şöyle kaldıralım gözenekleri. Yolumuzu görmek adına düz çıkıyoruz. Gözenek yapmadan çıkıyoruz. İlk atışımız bu. Tüm kirpikler kirpik haline geldi şimdi. Gördüğünüz gibi dar uzun hale geldi. Kirpiğe dönüştü. Hepsinden zürafa boyutunda zürafalar, küçük zürafalar gibi geniş yapmayalım. Böyle hepsini gözenekleri alalım. Ve sürekli çeviriyoruz elimizde. Yukarıya çıkarken oluşan iplik katımıza son gözeneğimizi yapıyoruz. Neden oraya yapıyoruz? Bilmeyenler için söylüyorum. İki gözenek arasında bir gözenek oluşuyor. Merdiven çıkar gibi düşünün. İki basamakta bir adım alırsınız. Burada da aynı mantık. İki gözenek arasında bir geçiş olduğu için dönerken 6 kirpiğimiz oluşuyor var ama iki kirpik arasında bir tane zürafa oluştuğu için bir zürafamız sonunda eksik kalıyor. Onu da yukarıya çıkarken ilk başlangıca başladığımız yere çıkarken oluşan bu iplik katına son gözeneğimizi yapıyoruz, sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buradayız. Bunu burada bırakacak mıyız? Hayır. Kaldırıyoruz. Çukur oluşturuyoruz. Önümüzdeki zürafaya gözenek yapmaya devam ediyoruz. Gittikçe zürafaları büyütmeyin. Aynı boyda olacak. Yoksa çanak gibi oluşur ama biz boru gibi oluşsun istiyoruz. O yüzden her seferinde çevirin.
Umarım anlatabiliyorumdur. Anlamayan varsa videoyu tekrar baştan alsın arkadaşlar. Yaptığımız bu teknikleri uygulayın lütfen. Bilgileriniz uçup gitmesin. Videolarımızı tek tek izleyin. Hepsinde mutlaka videoların içine serpiştirilmiş bilgiler var. Onlardan yararlanın. Sizler için buradayız. Evet, gittikçe küçültüyoruz gözenekleri çünkü yaprak dizimine geçeceğiz. Yapraklar birbirinden ayrı olmaması gerekiyor. Gittikçe küçültelim. Bir de rokoko tohum yapacağız. O yüzden çok geniş bir boru olsun istemiyorum. Evet, sonuna geldik. Sonunda ne yapıyoruz? Buraya bir yaprak, buraya bir yaprak ama şu arada açıklık oluştu. Bunu oluşmaması için iki zürafanın bir araya gelebilmesi için yine zürafa yapar gibi geliyorum. Ama düğümü düğümün yanı üzerine getiriyorum ve orada bir kesme işlemi yapıyorum. Evet, şimdi buradaki hepsini bir kaldıralım, şöyle bir düzeltelim. Sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun içine yaprak yapmaya başlıyorum. İki gözenekle. Minicik olsun arkadaşlar yapraklar. 2'den 3'e artacak. Tek sarım yapın. Çiçeklerimiz minik olsun. 2'den 3'e çıktı. Arttırmayı bıraktım. 2'ye inecek.
Ve aşağıya iniyorum. Yanına. İniş ipliklerimizi keseceğiz. Düzeltiyorum. Ve yaprakları aynı şekilde tüm gözenekleri yapıp bitirip tekrar buluşalım. Evet, çiçeğimin son yaprağına geldim. Tamamlayalım. Minicik, küçücük, şirin bir çiçek. Sizi de yormaz, çabucak biter. Rokoko tohumda biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü rokoko tohum zordur. Ama onun da bir yolu mutlaka var. Çiçeğim burası açıldı. Hemen tamamlıyorum. Bu gibi durumlarda burada mesela çözülme oldu. Bu gibi durumlarda ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Düğümün arkasından aynı yere düğüm yapıyoruz. Ve düğümün arkasından düğümü bağlıyoruz. Düğümün önünden işleme devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey. Bakın arkasından aynı yerden ve sıradaki zürafaları çalışıyoruz. Evet, bakın eklediğim hiç belli olmayacak. Nereye ekledim? Buraya ekledim. Ütüyü iyice sıcak ayarına getirip çiçeğimizin daha küçülmesini istiyorsak ve şekil almasını istiyorsak, kolalamak istemiyorsak bu gibi çiçekleri hafif ısısında içini, uçlarını değil, içini tohumunu yapmadan önce hafif böyle değdirin. Çok azıcık değdirin, yuvarlaklar çizin. Ve çiçeğimiz hem sıkılaşır hem daha da küçülür.
Ama ben bazen kullanıyorum onu. Her çiçekte olmaz çünkü. Evet, düzeldi görüntü. Ve şimdi rokokoyu çalışacağız. Rokokoyu nasıl çalışacağız? Çiçeğimizin içinden, yaprağın tam altından bir yerlerden bir kat alıyoruz. Kökteki bir kata iğne oyası düğümümüzü yapıyoruz. Bakın yaprak arası değil, borunun içinden bir kat olacak. İyice sıkıştıralım. Yaprağı. Saracağımız için ipliği iyice kontrol edelim. Şöyle düzeltelim. Aynı yere iğnemizi yine sokuyoruz ve çiçeğimizin yapraklarını bozmadan geriye doğru alıyoruz. İğnemizin köküne doğru çekiyoruz. Kolayca çıkabilsin diye. Sonra alttan üste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Ay aman aman. Göstereyim derken açıldı. Şöyle düzeltelim. Ve tekrar geriye alalım. Elimizden bırakmıyoruz. İğneyi çevirerek içinden çıkarıyoruz ama parmağımızı hiç gevşetmiyoruz. Ve tırnağımızla, biraz tırnak lazım arkadaşlar. Tırnağımızla sargıyı getiriyoruz. Şöyle vuralım, üstüne pıt pıt yapalım. O kendi halini alır. Ve gördünüz mü?
Bunu böyle tutuyoruz. Düğümün olduğu yere, başka bir yere değil, düğümün olduğu yere yine oradan bir kat alıyoruz. Yine düzeltiyoruz, iyice çekiştiriyoruz ki gevşemesin. Yine düzeltiyoruz ipliği. İğne oyası düğümüyle. Hadi. İyice düzeltelim. Arkadaşlar başka bir yerde iyice bir deneyin. Sonra rokoko tohumunuzu yapın. Aksi halde yapamayabilirsiniz. Yaprakları kaldırıyoruz. Düzeltiyoruz. Sonra iplik uçlarını düğümleri kesmeden bitiriyoruz. Çakmakla yakmaya çalışmayın. İpliğin katını yakarsınız. Buna da azıcık ütünün buharını dokundurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim montajımıza. Yazmamızı alıyoruz. Şöyle bakalım. Ara dolguları daha önce yapmıştım. 3 tane kirpik. Ortadakine minicik kirpikler boncuk boncuk gözüküyor. Çiçeğimizin kökünün etrafına çiçeğimizin yaprağından 2, 3, 2 olarak yan yapraklar koyuyoruz çiçeğimizi beslemek için. Kırmızı, aradakiler turuncu, koyu somon. Çiçeğimizi ortaya dikiyoruz.
Evet, işte ben yerini hazırladım. Bakın, bu gibi durumlarda çiçeklerinizi hazırlayın. Yazmayı hazırlayın. Önce zürafayı bitirin. Arkalı önlü kağıt havluyla kızgın ütüde ütüleyin, kağıt havluyla ya da tuvalet kağıdı daha uzundur ya arkadaşlar, dokusuz. Onu da kenarına serebilir. İstediğiniz ısıda ütüleyebilirsiniz. Asla yazmanız yanmaz. Yazmaya değdirmeden yapın. Sonra işlem sırasını söylüyorum. Sonra süslemeleri, detayları çalışın. Onları da ütüleyin. Çünkü çiçekler ütülenmiyor. Ütülenmediği için çiçekleri monte ettikten sonra ütü yapmaya kalkmayın. Çiçekler ısıyı görünce ısı nereden, hangi taraftan görmüşse o tarafa doğru bozulabilir çiçekleriniz. Çiçeklerinizin her şeylerin tek tek aşamaları bittikten sonra montajlamaya geçin. Bu da size benden nacizane fikir olsun arkadaşlar. En güzel sonucu öyle alırsınız. Bakın. Şimdi buraları size yaparak göstermeyeceğim çünkü çok basit şeyler. Bunun yerine fikir anlatmayı tercih ediyorum. Şimdi çiçeğimizi monte edeceğiz. Şöyle bakalım. Biraz daha sap ekledim. Sapını çıkarıp alıyorum çiçeğimi. İki kırmızı dokunun arasına. Aralıkları istediğiniz gibi bırakın ama ben kaç tane bıraktım? 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane bırakmayın. 5 tane olsun. 6 tane bırakmayın aradaki boşluğu. 7 tane bırakın. Yani sağlı sollu aynı aralıkta olması için, çiçeğin tam ortada olabilmesi için mutlaka artılı sayı olması lazım. 1, 2, 3. Üçüncüye geliyorum. Buradan sayalım, görün. 1, 2, 3. Hem zürafadan alıyorum hem yazmanın böyle 1-2 kat dokusundan alıyorum. İyice yaklaştırıyorum. İğneyi hep sonuna kadar çekiyorum. 1, 2.
Ve dümdüz 6-12 saat yönünde yukarıya doğru çekip iyice sıkıştırıyorum. Gördünüz mü? Aynı yere bir tane daha yapalım. Ama onu tek yapalım. Tek saralım. Orada kabalık olmasın. Kökünden keselim. Beğendik mi? Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar. Geldik finale. Ve bugün de yine çok güzel bir videoyu sizlere anlatmış oldum. Evet, Instagram'da Cenk Yazma'nın sayfasında bizim orası. Orada yorumları okuyorum. Videoları, bunun anlatımı var mı, videoları var mı diye sorular okuyorum orada. Her çiçeğin olmasa bile bazı tekniklerin olduğu çiçeklerin oya örneklerinin YouTube videolarını çekiyorum arkadaşlar. Daha çok yorum hangisine gelmişse onu çekmeyi uygun buluyorum. Çünkü merak konusu olduğu için. Evet, ne kadar güzel gözüküyor. Ah, yani işine aşık olmalısın ki işinde sabırla ve coşkuyla yol alasın. Evet arkadaşlar, bu güzel yazmalarımızı nereden alıyoruz? Nereden görüyoruz bu oyalarımızın örnek uygulaması görsellerini? Cenk Yazma Instagram, Cenk Yazma Facebook. Buralarda yazmalarımızın da görselini görüyoruz, oyalarımızın da görsellerini görüyoruz. Ayrıca Reels videolarımız da var, kısa kısa eğlenceli. Onları da izlemenizi tavsiye ederim.
Ve yorumlarınızı da oralara bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bu yazmalarımızın satışını nereden yapıyoruz? benimyazmam.com internet sitemizden yapıyoruz. Oradan iletişim kurarak yetkililerden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Benim Yazmam YouTube kanalında da Cenk Yazma ve Benim Yazmam adına ben Nermin İleri. Evet, sizlere fikir vermeye devam ediyorum. Başka videolarda, başka güzel örnek uygulamalarında tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.